Zirve 23'e hepiniz hoş geldiniz. Zirve 23'ün 4. senesinde sizleri burada görüyor olmak bizim için çok heyecan verici. 4 yıl önce başladığımız bir yolculuğa her yıl daha da büyüyerek ve daha fazla fayda üretme çabasıyla devam ediyoruz. Bugün de yeni yüzleri, on binlerce başvuru arasından seçilerek buraya gelen sizleri bu güzel atmosferde görmek çok güzel. Bugün siz üniversite öğrencilerinin yanında 23 Plus alanında davetlilerimiz de var. İş dünyasından, sivil toplum kuruluşlarından, iş kuruluşlarından, medyadan ve basından çok sayıda davetlimiz gün boyunca bizimle birlikte olacaklar. Onlara da zirve heyecanını bizle paylaştıkları için teşekkür ediyorum. Ayrıca deneyim alanında paydaşlarımızın standlarını göreceksiniz. Bu etkinliğin gerçekleşmesindeki katkılarından dolayı onlara da teşekkür etmek istiyorum. Şimdi size çok kısaca 23'ten bahsedeceğim. Sonrasında da konuşmacılarımızı sahnede ağırlamaya başlayacağız. 23 Yetenek Derneği 23 Ekim 2020 tarihinde resmi olarak dünyaya geldi diyebiliriz. İstişare ve hazırlık süreçlerinden sonra 2021 yılının başı itibariyle fiilen faaliyetlerimize başladık. Peki 23 neden var diyecek olursak, çok temelde gençlerin potansiyellerini gerçekleştirmeleri için onlara destek olmak, yetkinliklerini geliştirmelerini sağlamak ve ülkenin insan kaynağı sermayesine ve gençlik sermayesine katkıda bulunmak için 23 var. Bu yönde aslında bir grup gencin inisiyatifiyle kurulan ve paydaşların desteğiyle faaliyetlerini sürdüren bir sivil toplum kuruluşu. Peki 23 neler yapıyor? Akademilerimiz var, atölyemiz var, eğitim programımız var, girişimcilik programımız var, araştırma birimimiz var, yayın ve içerik üretiyoruz ve sosyal sorumluluk projelerimiz ve burs programlarımız var. Akademi 23, 23'ün paydaş şirket ve kuruluşlarla düzenlediği 23'lü öğrencilerin hem eğitimler aldığı, hem vaka çalışmalarına katıldığı, hem de şirketlerin dünyasını çok yakından gözlemleyerek tanıma ve öğrenme fırsatı bulduğu bir modülümüz. Atölye 23, 23'lerin 9 temel 23 temasıyla ilgili derinleştikleri, soyut düşündükleri ve özgürce paylaşma fırsatı buldukları çok kıymetli ve özgün bir içeriğimiz. 23'lüler hem profesyonel hayatlarında hem de özel hayatlarında ihtiyaç duyacakları bazı yetkinliklerle ilgili eğitimler alıyorlar. 23 girişim programında genç girişimcileri destekliyoruz. Onlara eğitim destekleri, mentörlük destekleri ve uygulama geliştirme destekleri sunuyoruz. 23 Araştırma, Türkiye'de gençleri en iyi anlayan ve en iyi anlatan kuruluş olma vizyonuyla hayata geçirdiğimiz bir birimimizdi. Periyodik gençlik araştırmaları yapıyoruz ve yayınlıyoruz. Zirvenin hemen sonrasında da Yeni bir araştırma raporumuz da yayınlanıyor olacak. Yayın ve içerik tarafında 23'ün odak alanları ile ilgili içerikler üretiyor ve yayınlıyoruz. Sosyal sorumluluk ve toplumsal duyarlılık kavramları 23'ün çok önemsediği kavramlar. Zaten 23'ün kuruluşunda da yaptığı faaliyetlerde de sosyal fayda kavramı çok merkezi bir yerde. Sosyal sorumluluk projelerimiz ve burs programlarımız da 23'ün önemli bir parçası. Ayrıca geçtiğimiz yaz 23 Harvard Üniversitesi'ndeydi. Harvard Business School tarafından dünya genelinden STK yöneticilerinin katıldığı, onlara özel yapılan bir programa 23 de katıldı. Dünya genelinden gelen binlerce başvuru arasından buraya seçilen STK'lardan bir tanesi 23'tü ve Türkiye'den buraya katılan tek STK bizdik. 30'dan fazla farklı ülkeden gelen sivil toplum yöneticileriyle tanışma, onları dinleme, onların tecrübelerinden yararlanma fırsatı bulduk. Ayrıca biz de tabii ki 23'ü anlattık ve onların 23'le ilgili fikirlerini dinleme fırsatı bulduk. Bu programda 23'ün ve 23'ün yaptığı işlerin global ölçekte de aslında ne kadar geçerli olduğunu görmüş olduk. Şu ana kadar dikkatli olanlarınız fotoğrafta beni bulmuştur diye tahmin ediyorum. Ve tabii ki bizim için yılın en büyük etkinliği Zirve 23. Zirve aynı zamanda her yıl 23 yolculuğuna başlamak isteyenler için ilk adım, bir başlangıç adımı. Her sene olduğu gibi bu sene de zirveden sonra bundan sonraki başvuru adımlarıyla ilgili bilgilendirmeler size yapılıyor olacak. Ve bugün burada olanlardan bazılarınız yeni 23'lüler olarak aramıza katılacaklar. 2021 ve 2022 yıllarında Zirve 23'ü Volkswagen Arena'da, yani burada yapmıştık. Geçtiğimiz sene Ülker Sports Arena'da 5000 üniversite öğrencisinin katılımıyla yaptık. Bu sene tekrar buradayız. Önümüzdeki sene de bazı yeni sürprizler sizi bekliyor olabilir. Ayrıca Zirve 23 2 yıl üst üste yılın en iyi zirvesi seçildi. Türkiye'de birçok zirve yapılıyor. Spesifik olarak bir gençlik zirvesinin en iyi zirve ödülünü almış olması bizim için hem gurur hem de umut verici. Sayılarla zirveye bakacak olursak bugüne kadar 50'den fazla paydaş firmayla çalışıldı. Hepiniz biliyorsunuz ki Zirve 23 tamamen ücretsiz bir etkinlik ve paydaşlarımızın ve sponsorlarımızın desteğiyle gerçekleşiyor. Kâr amacı gütmeden gerçekleşiyor. Bugünle birlikte zirve sahnesinde 71 konuşmacı sahne almış olacak. Bugüne kadar 80 binden fazla üniversite öğrencisi Zirve 23'e başvuru yaptı. Hepiniz bu aşamalardan geçtiğiniz için biliyorsunuz ki teferruatlı başvuru aşamaları var ve 80 bin öğrenci bu aşamaları tamamlamış oldu. Türkiye'de 208 üniversite var. Milli Savunma Üniversitesi, Polis Akademisi gibi doğası gereği 23'ün kitlesi olmayan üniversiteleri çıkardığımızda Türkiye'nin neredeyse her üniversitesinden Zirve 23'e başvuru geldiğini söyleyebiliriz. Ayrıca 81 ilden başvuru alıyoruz. 2022 yılında 80 ilden başvuru almıştık. Sadece Şırnak'tan başvuru yoktu.
2023 yılında Şırnak'ta dahil 81 ilden Zirve 23'e üniversite öğrencileri başvuru yaptılar. Bu sene de yine aynı şekilde Türkiye'nin 81 ilinden Zirve 23'e başvuru geldi. Türkiye'nin her bir noktasına ulaşabiliyor olmak bizim için gerçekten büyük bir mutluluk kaynağı. Ve bugün itibariyle de 12.000'den fazla öğrenci bilfiil Zirve 23'e katılımcı olarak gelmiş oluyor. Bu sene Sesini Duyur çağrısıyla Zirve 23'ü yapıyoruz. Giderek derinleşen pek çok küresel sorunun olduğu bir dönemde yaşıyoruz. Savaşlar, göçe zorlanan insanlar, iklim krizi, küresel gelir eşitsizlikleri, fırsat eşitsizlikleri, doğal afetler neticesinde mağdur olan insanlar. Tüm bunların karşısında insanlığın ortak geleceğinin şekillenmesinde bizlerin vicdanı belirleyici olacak. Tüm bu olaylara vicdanımızla bakarak, vicdanımızın sesini duyarak ve bu sesi duyurarak insanlığın, dünyanın ortak vicdanına katkı sunmak bizim elimizde. İnsanın var olduğu her çağda hem kötüye giden şeyler vardı hem de iyiye giden şeyler vardı. Günümüzde kötüye giden şeylerin sesini biraz daha fazla duyuyor olsak da ve bu durum bizi bazen ümitsizliğe sürüklüyor olsa da her dönemde olduğu gibi bu dönemde iyiye giden şeyler de var. Vicdanına kulaklarını ve kalbini kapatmamış, iyi insan olma çabasında çok fazla insan var. Biz de kötüye giden şeylerin bir parçası olmaktansa her zaman iyiye giden şeylerin bir parçası olmayı ve iyi insan olma arayışındaki insanlarla bir arada olmayı tercih ediyoruz. Başvuru formunuzda 35 yaşına geldiğinizde dünyanın nasıl bir yer olacağı ile ilgili bir soru vardı. Bu sorunun cevapları bize şunu gösterdi. Evet, dünyada bazı şeyler çok hızlı bir şekilde değişiyor ve bir kısmınız dünyanın giderek daha zor bir yer olacağını düşünüyorsunuz. Ama neredeyse hepiniz kendi geleceğinizden umutlusunuz. Çevrenizde sizin gibi geleceğinden umutlu insanların var olduğunu bilmek, o insanlarla bir arada olmak, o insanlarla ortak işlerde yer almak sizi güçlü kılacak. 23 veya diğer STK'lar bu insanlarla bir araya gelmek için çok önemli zeminler. Bu zeminlerde vicdanlı insanlarla bir arada olmak, ortak vicdanınızın sesini daha güçlü duyurmanızı sağlayacak. Belki de bugün bazılarınız için bunun başlangıcı olacak. Umarım hepiniz burada olma fırsatını değerlendirerek çok güzel ve verimli bir gün geçirirsiniz. Size gün boyunca anda olmanızı ve anda kalmanızı ve zirveye odaklı olmanızı tavsiye ediyoruz. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Hepinize güzel bir gün diliyorum.
Welcome back to Trap.